Neden çalışmıyor peki?
Evet arkadaşlar, ben yavaştan başlıyorum. Yayını da düşünerek öncelikle kendimi bir tanıtayım. İstanbul Büyükşehir Belediyesi İş Sağlığı Güvenliği uzmanlarından Kenan Çelik ben. Bugün sizlere arkadaşlar iş ekipmanlarının periyodik kontrolleriyle ilgili bir sunum yapmak istiyorum. Sunumun amacı periyodik kontrollere tabi iş ekipmanlarının tanıtılması ve ilgili yönetmelikler gereği sağlık ve güvenlik yönünden uygulaması gereken asgari şartları hakkında bilgi vermek. Sunumum üç aşamadan oluşuyor. Periyodik kontrollere genel bakış, ilgili yönetmelik ve iş ekipmanlarında karşılaşılan, iş yerlerinde karşılaşılan iş ekipmanları, bir de diğer iş ekipmanları diye bir küçük slaytımız var. Bu şekilde sunumumu tamamlamak istiyorum. Öncelikle şunu söyleyeyim arkadaşlar, iş ekipmanlarının periyodik kontrolleriyle ilgili atıf yapılan yönetmelikleri de ortaya koyarsak birçok mevzuat var ama bizim bu sunumumuzun konusu altı bin üç yüz otuz bir sayılı İş Sağlığı ve Güvenliği Kanunu'na bağlı iş ekipmanlarının kullanımında sağlık ve güvenlik şartları yönetmeliği.
Hatta açıyorum mesela. Tamam.
Bir de tebliğimiz var. İş ekipmanlarının periyodik kontrollerini yapmaya yetkili kişilerin kayıt ve eğitimlerine ilişkin tebliğ. Sadece biz bu iki mevzuatı baz alarak sunumumuza devam edeceğiz.
Bakalım sanki.
Öncelikle arkadaşlar bir iş ekipmanı nedir onu tanımlayalım. E, mevzuattan alıyoruz tabii ki tanımı. İşin yapılmasında kullanılan herhangi bir makine, alet ve tesisatı diye, tesisat diye tanımlanır. Ee, yine mevzuatımızda, ilgili mevzuatımızda iş ekipmanları yönetmeliğine göre e, üç başlıkta e, basınçlı kaplar, kaldırma ekipmanları.
Siz bağlantısınız. Kenan Bey anlatıyor.
Selçuk Bey, e, diğer sesleri şey yaparsak e,
Tamam.
yönetmeliğimizde arkadaşlar e, dört başlıkta e, iş ekipmanları tanımlanıyor. Basınçlı kaplar, kaldırma iletme ekipmanları, tesisatlar ve tezgahlar olarak dört başlıkta inceleniyor. Biz de bunlara e, bakacağız. Önce bir e, periyodik kontrol nedir? Bunun tanımı yapalım. Arkadaşlar ekranınızda hüküm niteliğinde bir e, tanım var. Ama e, ben tek cümleyle işveren vekillerimizin ve iş güvenlik uzmanlarımızın aklında kalacağı tek cümleyle iş ekipmanının anlık periyodik e, anlık güvenlik fotoğrafının çekilmesi olarak net olarak e, söyleyebilirim. Budur yani e, periyodik kontrol bir iş ekipmanının anlık fotoğrafının, güvenlik fotoğrafının çekilmesidir diye e, söyleyebiliriz. Yine ekranınızda neden yapılmadır sorusunun mevzuatta hüküm olan hüküm niteliğindeki e, şeyi var. E, onu da tek cümleyle e, O anda periyodik şey iş ekipmanının güvenli çalışıp çalışmadığını tespit etmek amacıyla e, yapılır periyodik kontroller. Bir diğer sorumuz ise iş ekipmanları hangi durumlarda e, periyodik kontrole yapılması e, yapılmalıdır sorusu var. Yani iş, gittik iş yerine e, hangi durumda biz periyodik kontrol yaptıracağız? Aslında e, bunu geçmeden önce arkadaşlar e, periyodik kontrol serüvenimiz nerede başlıyor ona bakmamız lazım. E, bir iş yerinde e, malumunuz periyodik kontrol şey iş sağlığı güvenliği veya İ S G çalışmalarını başladığımız ilk temel noktamız nedir? E, risk değerlendirmesidir. İşte periyodik kontrollerde biz bu risk değerlendirmesinden tespit ediyoruz. Hangi e, <clears throat> e, iş ekipmanının periyodik kontrolünün yapılması aslında serüvenimiz orada başlıyor. E, bu anlamda yönetmeliğimizin ilk, e, yedinci maddesinde şu şekilde özetleyebilirim. İlk kurulum sonrası, kaza ve doğal olaylar sonrası çalışma şekli değişikliğinde uzun süre kullanılması durumunda mevzuata ön, mevzuatın öngördüğü sürelerde periyodik kontroller yapılır. Şimdi bu cümlelerde haklı olarak e, en azından işveren vekillerimiz e, çok anlamayabilirler. İlk kurulum sonrası mesela tüm e, ekipmanları ilk kurulumunda periyodik kontrol yapacağız mı? Tabii ki hayır. Mevzuatımız onu şöyle açıklıyor arkadaşlar. İş ekipmanının güvenliğinin kurulma ve montaj şartlarına bağlı olduğu durumlarda diyor. Yani örneğin bir transpaleti e, kurduğunuz, e, elektrikli bir transpaleti kurduğunuzda ne yaparsınız? İşte şarjınızı takarsınız, şarj edersiniz. Bunun güvenliği kurulumuna bağlı değildir. Ama bir cephe iskelesinin güvenliği kurulumuna bağlıdır. Dolayısıyla da ilk kurulduğunda e, kullanmadan önce bunun bir periyodik kontrolünü yapmanız gerekir. Yine kaza ve doğal olaylar malumunuz iş ekipmanını etkilediyse e, periyodik kontrol yapılması gerekir. Çalışma şekli değişikliğinde yine e, periyodik kontrol yapılması gerekir. Uzun süre kullanılması durumunda. Şimdi bu uzun süre ne anlama geliyor? E, bu da aslında mevzuatımızda e, iş güvenlik uzmanına veya e, işveren vekiline verilmiş bir opsiyondur arkadaşlar. Uzun süre e, siz kapalı bir ortamdaki bir vinci e, iki ay e, kullanılmadıysa uzun süre saymayabilirsiniz ama bir binanın e, tepesindeki yağmura ve e, rüzgara maruz kalmış bir vinci sayabilirsiniz. Nerede sayabilirsiniz? İşte az önce bahsettim. E, risk değerlendirmesinde ne yapıyoruz arkadaşlar? Biz bu peri, e, iş ekipmanının periyodik kontrollerinin sürelerini ve ne zaman yap, e, sürelerini ve hangi iş ekipmanlarının periyodik kontrollerini yapacağımızı belirlediğimiz için burada e, bunun da bu uzun süre kullanılmaması durumunu da tanımlıyoruz ve o ona göre e, periyodik kontrolümüzü yapıyoruz.
Peki periyodik muayeneyi kimler yapabilir konumuz var arkadaşlar. Şöyle bir tanımla başlayayım. İş ekipmanlarının periyodik kontrollerini yapmaya yetkili kişilerin kayıt ve eğitimlerine ilişkin tebliğ kapsamında periyodik kontrol eğitimini tamamlamak şartıyla. Şimdi birçok uygulama yapıldı. iki bin on dokuzdan beri, iki bin on sekizlerden başlanıldı. İşte pilot uygulamalar denendi. Ama bunların hepsi on yedi Haziran iki bin yirmi bir tarihi itibariyle bitti arkadaşlar. Şu anda bir periyodik kontrol yapmanız için, bir mühendisin bir periyodik kontrol yapabilmesi için e, bakanlığın uygulaması var. Ekipnet diye bir uygulaması var. Oraya e, üye olup oradan bir e, periyodik kontrol eğitimini tamamlayıp ve bir kayıt numarası alması gerekiyor. Ve bu kayıt numarasını aldıktan sonra da e, periyodik kontrol yapmaya yetkili kişi oluyor. Peki hangi meslekler hangi e, ekipmanlara e, bakabiliyor, periyodik kontrolünü yapabiliyor sorusu. Yönetmenimizde aşağıda gördüğünüz gibi ekranımızda da var. E, uzun uzuya anlatılmış ama Ekipnet'in de şöyle bir özelliği var. Siz oraya üye olduğunuzda sizin mezuniyetinize göre e, bilgileri çektiği için YÖK'ten e, sizin hangi ekipmanlara, e, hangi ekipmanların periyodik kontrolleri yapacağınızı zaten otomatikmen sizin ekranınıza getiriyor. E, çok da e, şey bir durum değil yani hani bunu e, çok da merak etmemize gerek yok. Orada hazır bir şekilde görüyorsunuz hangi ekipmanları yapacağınızı. Ha, burada bir de e, şundan bahsedebilirim. Kurumlar yapıyor. İşte ticari kurumlar e, periyodik kontroller yapıyor ve akredite olup olmama mevzusu var. Arkadaşlar e, ilgili yönetmeliğimizde veya ilgili mevzuatımızda bir akreditasyon zorunluluğu şu anda yok. E, ticari firmalar bunu biraz ön plana çıkartıyorlar ama e, tabii bu kalite mevzusudur. Siz e, bir periyodik kontrol yaptırdığınızda akreditasyonuna bakarsınız, bakmazsınız ama mevzuatımızda böyle bir zorunluluk yok. Bu konuyu da böyle geçeyim arkadaşlar. Burada bir hatırlatma notum var arkadaşlar. Özellikle <clears throat> iyi ihtimalle e, işveren vekillerimiz, kötü ihtimalle de iş güvenliği uzmanlarımız bazen periyodik bakımla periyodik kontrolleri karıştırıyorlar. Periyodik bakım, e, ekipmana yapılan her türlü temizlik, ayar, parça değişikliği, yenileme gibi işlemleri, periyodik kontrol ise ekipmanın düzgün çalışıp çalışmadığının testi olarak tanımlanabilir. Aynı şekilde periyodik kontrol arkadaşlar standartlar referans alınarak yapılır. Periyodik bakım ise üretici der ki benim işte ürettiğim e, vincin e, halatlarını işte üç yılda bir değişeceksin gibi. Yani üreticinin belirlediği şeylerdir. Periyodik kontrol ise standartlar ne söylüyorsa ona göre yapılan bir işlemdir diye bir ayrım yapabiliriz.
Şimdi arkadaşlar periyodik kontrole tabi iş ekipmanları hangileridir sorusuna. Yani biz gittik işte iş, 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 iş ekipmanını tanımlarken dedik ki işte kullanılan her türlü ekipman. O zaman kürekte bir tanımı şeyi var mı, periyodik kontrolü var mı gibi bir soru ortaya çıkar. Tabii ki değil. E, mevzuatımızda e, dört başlıkta tanımlanıyor arkadaşlar. Bu e, periyodik kontrolünü yapacağımız iş ekipmanları, basınçlı kap ve tesisatlar, kaldırma ve iletme ekipmanları, tesisatlar, tezgahlar diye e, tanımlanıyor. Şimdi sırayla da bunlara bir bakalım arkadaşlar. E, gördüğünüz gibi basınçlı kaplarla e, yönetmelikteki sıralamasına göre devam ediyorum. E, basınçlı kap genel olarak e, tarifini basınçlı kaplar yönetmeliğinden alır arkadaşlar. Burada bir çıkarım yapılıyor arkadaşlar. Şöyle uygulamada böyle bir çıkarım yapılıyor. E, sıfır nokta beş barın üzerinde bir basınç varsa bu basınçlı kap olarak sayılıyor. E, temel e, testtir yöntemi hidrostatik testtir. Çok miktarda var arkadaşlar. İnternette yaptığım bir araştırmada yaklaşık hatırladığım kadarıyla otuz kırk civarında basınçlı kap örneği vardı. Ben sunumun bundan sonraki olan devamında e, çeşitli kriterler alarak örneklemeler yaptım arkadaşlar. E, işte kimisi bizim şeyimizde çok olan, kimisi hiç olmayan, çok nadiren olan veya e, e, periyodik süresi e, istisna olanlardan örneklemeler aldım. Onlara da bakacağız birazdan. Basınçlı kaplar muayenesinde asıl olan hidrostatik test dedik arkadaşlar. Hidrostatik test nedir derseniz, aslında basınçlı kabın içerisine herhangi bir sıvı, genellikle de bu sudur, suyla bir basınçlandırma yaparak sızdırmazlığını kontrol edilen testlerdir arkadaşlar. Genelde basınçlı kapların istisnaları var ama süreleri yılda biri aşamaz. Tabii sizin dediğim gibi kullanım şartları, iş ortamınıza göre bu süreyi öne alma gibi bir yetkiniz vardır. İşte en çok kullanılanla başlamak istiyorum arkadaşlar. Kalorifer kazanı tesisatların ve binaların ısıtılmasında kullanılan basınçlı ekipmandır. Sızdırmazlığını kontrol edilen periyodik muayenelere yılda bir defa yapılır. Arkadaşlar sadece bu ekipmanda bahsedeceğim. Bir de T S standartları, yani mevzuatımızın atıf yaptığı periyodik kontrollerin e, hangi standartlara göre e, yapılacağını atıf yaptığı e, standartlarımız var. Çok fazla pe, şeyde bulabilirsiniz. İş ekipmanlarının e, ilgili yönetmelikte e, hangisinin neye karşılık geldiğini bulabilirsiniz. Listemiz var ek üçte. Ama ben burada sadece şu konu hakkında bilgi vermek istiyorum. Örneğin işte kalorifer kazanları yakıt tipine göre katı yakıt, sıvı yakıt, gaz yakıt, kazan, kazan gövdesine göre çelik gövdeli kazan veya dökme dilimli olabiliyor. Örneğin sizin bir iş yerinizde dökme dilimli ve sıvı yakıtlı bir e, kazanınız olsun. E, T S N üç yüz bir üç yüz üç bir sizin dökme dilimli, yani kazanın yapısına e, belirtiyor, yapısına göre. E, sıvı olması da T S e, on dört bin dokuz yüz A biri belirtiyor. Ayrıca da T S dokuz dört bin dokuz yüz dört yüz doksan yedi numaralı da bacalarının standartlarını belirtiyor. Siz bunlara göre ya da periyodik kontrol yapacak kişi bunlara göre e, periyodik kontrolünü yapıyor deyip e, geçiyorum arkadaşlar çok fazla detaya girmeden. Yine e, hidrofor ve genleşme tankında niye koydum arkadaşlar? En çok e, hemen hemen e, iş yerlerimizde bulunan, e, her binamızda bulunan e, bir tank ve periyodik kontrolünün yılda bir defa yapılması gerekir. Hidrofor ve genleşme tankları e, sistemdeki basıncın dengelenmesi için kullanılan tanklardır diye e, özetleyebilirim. Yine çok karşımıza çıkıyor e, boiler veya akümülasyon tankları sıcak su elde etmek amacıyla kullanılır, kullanılan ekipmanlardır. Yine yılda bir defa per, e, periyodik kontrolü. E, sanayi tipleri de var ama bizim e, en çok kullandığımız boiler tipi ekranda gördüğünüz e, ekipman. Kompresörü de unutulan diye düşündüğüm için aslında ekledim arkadaşlar. Atmosferde aldığı havayı sıkıştırarak basıncını arttıran makine kompresördür. Asıl e, test yapılması gereken hava tankıdır arkadaşlar. Yine bu da hidrostatik test yöntemiyle yapılır. Periyodik muayenesi yılda bir defadır deyip bunu da bir hatırlatmış olayım arkadaşlar. Bu da e, istisnai çok sık bulunmayan e, küçük buharlı e, sterilizatör diye e, sanıyorum veterinerler müdürlüğümüzde ve e, tıp merkezlerimizde var. E, peri, e, havayı ve basınçlandırıp ve buharla sterilizatör e, görevi yapan bir ekipman. E, yine bunun da periyodik kontrolleri yılda bir defa yapılması gerekir. İstisnası olduğu için yeraltı, yerüstü sıvılaştırma gaz tanklarını da koydum arkadaşlar. Birkaç tane bildiğim kadarıyla bizim İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde e, binalarında var birkaç yerde. E, sıvılaştırılmış e, L P G ve L N G e, gazı bulunur. E, süresi on yılda birdir. Emniyet belirtileri ise beş yılda bir periyodik kontrolleri yapılır arkadaşlar. Bu atmosferik depolama tankı da yine e, bir basınçlı kap değil ama basınçlı kaplar başlığı altında değerlendiriliyor arkadaşlar. Periyodik kontrolleri süreleri on yıldır. Yine bizim de tesislerimizde mesela hatırladığım kadarıyla itfaiyelerde e, yakıt deposu veya kimyasal madde depolarında e, kullanılıyor. Bir örnek olarak bunu da vermek istedim. Yine yönetmenimizdeki bir diğer başlık arkadaşlar kaldırma ve iletme ekipmanları. Kaldırma iletme ekipmanları bir yükü kaldıran ve ileten ekipmanlardır diye tanımlayabiliriz. Kaldırma iletme ekipmanları çeşitli başlıklar altında incelenebilir. Arkadaşlar yine internette yaptığım araştırmalarda altmışın üzerinde e, yani on on beş tane vinç, üç beş tane forklift gibi sıraladığımızda çok fazla kaldırma ve iletme ekipmanları olduğunu görürsünüz. Bizim de e, sahamızda birçok yerde değişik şekillerde var. Yine birkaç örneklemem var bunlarla ilgili.
İşte ekranda da görüyorsunuz işte transpalet, istifleme makinesi, forklift gibi, yürüyen merdiven gibi kaldırma iletme ekipmanlarını e, görebilirsiniz. Kaldırma iletme ekipmanları ile ilgili birkaç tanımım var arkadaşlar. Daha iyi anlaşılması için bu tanımları e, üstünde durmak istiyorum. Şimdi e, nominal yük dediğimiz bir tanı, e, tanımlama var. Ekipmanın beyan edilen, yani çalıştığı yük arkadaşlar. Çok fazla kafayı karıştırmayayım. Dinamik test yükü ise e, bu nominal yükün yüzde on artırılması, statik test yükü ise yüzde yirmi beş arttırılmış hali. Şimdi nedir bu e, dinamik test ya da statik test? İşte kaldırma e, ve iletme ekipmanları genelde bu şekilde test ediliyor. Farklı yöntemler de var da en çok yaygın olan bu iki tanesi e, yapılıyor. E, dinamik test ekipmanın beyan edilen yük ile yüklen, e, yüklü durumdayken ekipmanın tüm hareketlerinin yapılması. Ne demek istiyorum arkadaşlar? Örneğin bir ton kaldıran bir vinçiniz var. Test yapacaksanız, dinamik test yapacaksanız e, bir e, tonlu yüzde on e, arttırarak yükünü e, tüm vinçin yaptığı tüm hareketleri test ediyorsunuz ve e, çalışıp çalışmadığını görüyorsunuz. Statik test ise ekipmanın statik test yüküyle yükle, yüklenir ve belirli bir mesafe kaldırarak on beş dakika bekletilip yükü salıp veya bırakıp bırakmadığının test edildiği e, bir yöntem arkadaşlar. Kaldırma iletme ekipmanlarının statik testi. Temel bir e, ekipmanımız arkadaşlar. Vinç e, koymak istedim buraya. Mevzuatta zincirli sistem olanlara calaskar, halatlı sistemlere vinç olarak tanımlanmıştır. Burada e, piyasada çok da söylenen şey var, yani işte ta, çeviriden yanlış olduğu, işte bu falan, onlara çok takılmaya gerek yok arkadaşlar. Yani mevzuatımızda genel olarak zincirlere calaskar, halatlı sistemlere de vinç olarak adlandırılıyor. Yine e, ekranınızda gördüğünüz gibi birkaç türü var. Ve bunların da periyodik kontrolleri calaskar da, e, vinçlerin de e, yılda bir defa deyip e, hızlı bir şekilde geçiyorum arkadaşlar. Mobil vinçler, mobil vinç yükü aldıktan sonra ilerleyebilen ekipman. E, yükleyici vinç ise e, yükü kaldırdıktan sonra ilerleyemeyenler olarak adlandırılabilir. Yine e, bol miktarda olduğunu düşünüyorum bizim e, sahamızda. Periyodik muayenelere yine yılda en az bir defadır. Kule vinçler de çok e, sektörde çok geliştiği için koymak istedim. Temel bir e, ekipman olduğu için. E, statik testleri arkadaşlar diyagramlarına göre yapılıyor. Buradaki e, kullanıcı, üreticinin verdiği diyagramlara göre yapılıyor. Yine yılda bir defa, e, en az bir defa e, periyodik kontrolü yapılması gerekir. Örneğin e, daha baştan tanımladığımız güvenliği kurulumuna bağlı ekipman diye ve kullanmadan önce periyodik kontrolü yapılması gereken ekipman dediğimiz ekipmanda lardan da bir tanesi olarak örneklendirebiliriz kule vinci.
Platformlar arkadaşlar yine bizim sahamızda aslında e, var. Özellikle yükseltilebilen seyyar iş platformu e, sahamızda var. E, nadir de olsa. E, periyodik muayeneleri yine yılda bir defa yapılması gerekiyor. E, bir istisnası var arkadaşlar. Yükseltilebilen e, şey sütunlu çalışma platformlarının bir nokta bir katı, yani yüzde yirmi beş arttırarak yapılıyor testleri. Çok önemli midir bizim için bilmiyorum ama diğerlerininki bir buçuk katı olarak yapılıyor diye bir istisnası olduğu için onu da söylemek istedim. Krikoları niye koydum arkadaşlar? Unutulduğu için genelde iş, şey, bizim sahamızda da bol miktarda var. Yine periyodik e, muayeneleri yılda en az bir defa yapılması gerekiyor. Bir diğeri de transpaletler arkadaşlar. Yine bizim de iş yerlerimizde bol miktarda var. E, tanımında şöyle tanımlanıyor e, arkadaşlar. Yılda e, onu söyleyeyim öncelikle periyodik muayeneleri yılda en az bir defa yapılmalı. E, Transpaletin tanımında arkadaşlar şöyle bir şey var. Bir metre yüksekliğe kadar kaldırabilir. Şurada bir e, karışıklık olmasın diye mevzuatımızda da böyle geçtiği için arkadaşlar e, vermek istedim. İstif makinesi e, ve transpaleti birbirinden ayıran şey istif makineleri bir metreden daha yükseğe kaldırabildiği için. Ama bir e, e, periyodik muayene sürelerinde bir değişiklik yok ama bazı yerlerde bir e, şeyi var. Periyodik bakımlarında falan bir değişiklik olduğu için böyle bir tanımlama yapılmış. E, istifleme makinesi de bu arkadaşlar karşınıza çıktığında e, bilmeniz gerekir. Forkliftler arkadaşlar yine çok kullanılan için üç tür modeli var. Periyodik muayeneleri yılda en az bir defa yapılmalıdır. Yük taşımada kullanılır deyip e, bunu da hızlıca geçmek istiyorum. Yürüyen merdiven ve bantlar. Bir de arkadaşlar şöyle göstereyim. Hareket engelli için e, güç tahrikli platformlar, bu e, iş yerlerimizde bulunan engellilerin e, merdivenleri geçebilmesini sağlayan platformlar. E, şöyle bir tanım, şey izah yap, yapmak istiyorum arkadaşlar. Yürüyen merdivenlerin tanımından ziyade e, bu tür asansör e, muallakta olan ekipmanları şu şekilde şey yapıyoruz. Aslında asansörler yönetmeliğimiz var arkadaşlar. Burada asansörler yönetmeliğimiz de asansör tanımı dışında kalan e, ekipmanları ki yürüyen merdivenler ve az önce gösterdiğim platform asansör tanımı dışında kalır. E, bu tür ekipmanları e, kaldırma ve iletme ekipmanı olarak değerlendirip yine e, yılda bir defa periyodik muayenesini, en az yılda bir defa periyodik muayenesini yapma zorunluluğumuz var. Çok az üstünde durmadım ama arkadaşlar yılda e, en az bir defa kelimesi, işte yine bunu da izah etmek isterim. Ee, nereden geliyor yılda en az bir defa? Yine o bahsettiğim periyodik e, kontrollerimizin baş, serüveninin başladığı risk değerlendirmesi, biz bunu aşağı çekebiliyoruz diye hatırlatmak isterim.
Hareket engelliler için güç tahrikli platformda dediğim gibi e, bu e, konuyla ilgiliydi. E, yine yılda bir defa periyodik kontrolünün yapılması gerekir. Park lifti niye koydum arkadaşlar? Park liftler de artık yavaş yavaş sık sık karşımıza çıkmaya başlıyor. Yılda bir defa periyodik kontrolünün en az bir defa yapılması gerekiyor. Ee, unutulmasın diye e, bunu da eklemek istedim. Yapı iskeleleri arkadaşlar, İnşaatlarda, gemi ve sanayide bizim e, sanıyorum sahamızda bilmiyorum çok fazla illaki yerlerde karşımıza çıkabilir. Ama e, istisnadır bunun süresi de yapı iskelelerinde periyodik muayeneleri altı ayda en az bir defa e, yapılma zorunluluğu var. İnşaatlarda, gemi sanayi ve benzeri alanlarda kullanılır diyeyim. E, iş ekipmanını karşılıklı e, bağlı olarak kurma, kullanma ve sökme gibi e, planlarının yapılması gerekir diye de bir not almışım arkadaşlar. Arkadaşlar iki tane de şey koydum, zincir ve halatlar e, ve sapan diye. Bunları şu şekilde değerlendiriyoruz arkadaşlar. Kaldırma ve iletme ekipmanlarının bazı donanımları ki zincir, halat veya sapan gibi bazı donanımların da periyodik kontrollerinin yapılması gerekir arkadaşlar. Bunu da unutmayalım. Böylelikle diğer bir başlığımıza geldik arkadaşlar. Ne yaptık? Şöyle bir özetleyelim. Ee, periyodik kontrole tabi iş ekipmanlarını peri, ilgili mevzuatta bakıyoruz. Ne dedik? Basınçlı kablar dedik. E, kaldırma ve iletme ekipmanları dedik. Şimdi de tesisatlara bakıyoruz arkadaşlar. Yine tesisatlar da e, dört başlıkta geçiyor. Elektrik tesisatı, topraklama tesisatı, paratoner, jeneratör diye bir başlığımız var. Akümülatör, transformatör diye bir başlığımız var. Mevzuattan alıyoruz bunları. Yangın tesisatı ve yangın hortumları. Genel olarak yangın korunma tesisatları diye geçer. Havalandırma ve iklim, e, e, klima tesisatı diye dört başlıkta inceliyoruz. Yine bunlara da şöyle birer e, dokunup öyle geçelim diye de, derim. E, elektrik tesisatı, toprağlama tesisatı ve paratonerler e, elektrik iş tesisatıyla e, referans alınarak periyodik kontrolleri yapılıyor. Yılda yine en az bir defa yapılması gerekir. E, arkadaşlar şu ekranımıza bir kaçak akım rölesi e, e, görüntüsü koymak istedim. E, genellikle arkadaşlar işveren vekillerimiz e, çok şey yapmıyor ama bu zorunluluğunu ve şeyini önemini e, atfen koymak istedim. Kaçak akım rölesi nedir? Birçok bazı e, arkadaşlarımız da bilemeyebiliyor. Devrede oluşmuş e, kaçak akımı algılayan, tespit eden ve ve de açma yaparak insanları ya da tesisatı koruyan cihazlara kaçak akım rölesi denir diye diyebiliriz. Bunların e, ekranda gördüğünüz bir tuşu vardır. Bunların da e, belli sürelerle e, yani kullanıcı bile test edebilir.
Bir diğer arkadaşlar akümülatör ve transformatör e, tesisatları. Bunların periyodik kontrolleri imalatçının belirleyeceği şartlar kapsamında periyodik kontrolleri yapılır. Periyodik kontrolleri yılda en az bir defa yapılır deyip geçiyorum arkadaşlar bu konuyu da. Yangından korunma sistemleri diye uzun uzadıya bir e, başlığımız var aslında. Birçok ekipmanımız var arkadaşlar. Bunların da yılda bir defa e, e, koruma e, periyodik muayenelerinin yapılması gerekir. E, bazı ekipmanlar unutuyor, unutuluyor arkadaşlar uygulamada. Onu hatırlatmak isterim. Örneğin yangın algılama sisteminin periyodik kontrolü yapıyor. Yangın hortumlarının periyodik kontrolleri yapılmıyor. Veya şu ekranda gördüğünüz e, server odası gibi bazı yerlere kurulan e, söndürme sistemlerinin periyodik kontrolleri atlanabiliyor. Bunların periyodik kontrollerinin de yapılması gerekir deyip geçeyim arkadaşlar bir diğer şeye. Havalandırma ve klima sistemleri, havalandırma ve klima sistemleri muayenesi esası proje uygunluk kontrolüdür. Yani projesine uygun olup olmadığını kontrol edilir. Bunun yanında işte basınçları falan gibi testleri var. Periyodik kontrolü yılda en az bir defa yapılması. Arkadaşlar burada karıştırılan bir şey de var. Basit ev tipi klimaların periyodik kontrolünden bahsetmiyoruz arkadaşlar. Belli bir hava hacmine sahip havalandırma sistemlerinin periyodik kontrollerinden bahsediyoruz. Evet, bir diğer başlığımızda tezgahlar ve preslerde arkadaşlar. Tezgahlar yılda bir bakım ve muayenesi yapılmaları yeterlidir. Burada tezgahların da arkadaşlar belki aklınıza gelmeyebilir ama birçok şeyde birimimizde var bizim bu tezgahlar, işte matkap tezgahları, kilitli testere gibi çalışmalarımız da var. Ama bunun bir istisnası var arkadaşlar yönetmeliğimizde. on üçüncü madde uygulanmıyor burada. Neydi on üçüncü madde? Yani bu ekipnete kayıt olup eğitim alma zorunluluğu yok. Periyodik bakımını yapan kişiler periyodik kontrolünü de yapabiliyor şu anki yönetmeliğimize göre. Evet arkadaşlar, son e, slaytımda iş makineleri e, ki slide, e, sunumun başında da diğer diye bahsettiğim. Arkadaşlar şöyle bir durum var. İş ekipmanları yönetmeliğine herhangi bir atıf bulunmamakta. Ee, ama e, uygulamada bakanlığa görüş alarak e, kaldırma ve iletme ekipmanları olarak e, değerlendiriyor ve tamamen e, periyodik kontrolde yılda bir defa yapılıyor. Standartları var arkadaşlar. Onlar referans alınarak yapılıyor. E, bir dipnot olarak söyleyeyim. E, bakanlığı yeni bir e, taslak yayınladı. Görüş alıyor şu anda e, belli kurumlardan. Bu taslakta kaldırma iletme ekipmanları olarak da değil de kendi e, müstakil bir başlık altında iş ekipmanlarının periyodik kontrolü diye ayırmışlar. Yani eğer bu taslak yayınlanacak olursa ki aldığım internetteki e, duyuma göre de e, yıl sonuna kadar e, Bu e, iş ekipmanları yönetmeliği e, yeni değişecek e, ve bu e, iş makineleri de eklenecek. Biraz daha gördüğüm taslaktaki değişikliklerde arkadaşlar iş ekipmanlarındaki bu basınçlı kablar, iş makineleri, kaldırma ve iletme ekipmanları e, biraz daha genişletilmiş bir taslak. E, Bu şekilde geçerse de iş ekipmanlarında e, şeyini görmüş olacağız. E, Ama şu anda dediğim gibi e, sanıyorum belli kurumlar e, bakanlıktan görüş alarak e, iş, iş makinalarının kaldırma iletme ekipmanı olarak değerlendirilip yılda bir defa periyodik kontrolleri yapılmasını öne, e, uyguluyorlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. E, sunumum bu kadardı. Sözümü moderatörümüze bırakıyorum.